ParaGöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız, yani beğenirseniz sevinirim. Kanalımızın beğeni almaya ihtiyacı var. Like atan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, bu akşam Marbl, Limak Çimento, Bimas ve Gündoğdu Gıda hakkında dedikodu yapacağız. Ama öncelikle küçücük bir Borsa İstanbul'a değinelim. Ondan sonra kağıtlarımıza geçelim. Borsa İstanbul yirmi üç puanlık bir yükseliş tepkisi vardı. E, pas geçti diyebiliriz. Cılız bir tepki bu. dokuz bin yedi yüz otuz dokuz puanla kapanışa gittik arkadaşlar. Gün içerisinde satışlıydı Borsa İstanbul, aşağı doğru tepki alsak da e, hedefimiz dokuz bin yedi yüz dokuzun üstünde kalmakta arkadaşlar. Aşağı doğru bir sarkma yaptık ve günün son saatinde yukarı yönlü almış olduğu tepkiyle yeniden dokuz bin yedi yüz dokuzun üstünde kalmayı başardık arkadaşlar. E, hedefimiz yukarıda dokuz bin sekiz yüz elli, e, fakat şimdilik arkadaşlar piyasa dört gündür kırmızı gittiği üzere arkadaşlar dokuz bin yedi yüz dokuzun üstünde kalma mücadelesi veriyoruz şimdilik. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nden enflasyon verileri açıklandı. Şöyle hemen göz atalım. A B D Çalışma Bakanlığı verilerine göre tüketici fiyatları Aralık ayında geçen yılın aynı ayına göre yüzde iki nokta dokuz arttı. Beklentiler iki nokta dokuzdu arkadaşlar. Piyasa beklentisi yüzde iki nokta dokuz yönündeydi. Yani iki nokta sekiz, iki nokta yedi gelseydi arkadaşlar Borsa İstanbul güçlü bir tepki alabilirdi yukarı yönlü ama e, beklentiler dahilinde geldiği üzere ne şiş yansın ne kebap gibi bir şey oldu. E, önce bir satışlı geçti. Günün son e, saatinde arkadaşlar yukarı yeniden toparladı Borsa İstanbul. Aylık bazda da tüketici fiyatları beklentileri biraz aştı. Piyasalar artışın yüzde sıfır nokta üç seviyesinde olmasını bekliyordu ve yüzde sıfır nokta dört geldi diye şey yaptı. Yani Borsa İstanbul çok da beğenmedi diyebiliriz bu fiyatı arkadaşlar. En azından aşağı doğru dökülmedik. Dediğim gibi aşağı yönlü gelen satışları son saatte gelen tepkiyle birlikte yeniden yukarı yönlü toparlamayı başardık. Yukarıda dokuz bin sekiz yüz elliye doğru yükselme çabası göstereceğiz Borsa İstanbul'da arkadaşlar. Şimdi ilk kağıdımız Marbl. Bugün gerçekten müthiş bir performans gösterdi. yüzde dört nokta doksan dokuz, yüzde beşlik bir performans vardı. Yukarı yönlü on üç lira yirmi beş kuruşla kapanışa gitti Marbl arkadaşlar. Marbel'in içerisinde böyle yeni bir e, balina şirket var gibi arkadaşlar. Sert hareketlilikler gösteriyor. E, daha öncesinden kağıdımız hep böyle stabil hareketliliklerle e, hareket ederken son zamanlarda ilginç, enteresan hareketler oluyor. Yani şurada yükselen trendin dışına çıktığımızda şu iğneli şeyi barı görüyorsunuz arkadaşlar. Bu iğneli bar bir anda böyle aşağıdan e, açılış yapmıştı. Böyle tavşan gibi kalmıştım ne oluyor diye. Tekrar yeniden yukarı yönlü çekildi. Aynı hareketi bir kez daha tekrarladı ve uzun yeşil bir barla tekrar yeniden toparladı. Baktığımda böyle saçma sapan hareketlilikler görüyordum.
Tekrar yeniden bizi aşağı satışla çektiler. Dip noktası olan on iki elli dokuz. Buranın üstünde kalmak bizim için çok önemli arkadaşlar demiştim ki on iki elli dokuzun altı testere, eski testere piyasası arkadaşlar. Eski testere e, hareketine yeniden dönmek istemiyoruz arkadaşlar demiştik ki burada biliyorsunuz on bir kere burayı test edip bir türlü üzerine çıkamadığımız noktaydı. Bunun tepe noktası bizim destek noktamız arkadaşlar. Geldi orada. E, buranın altına inmeme, buraya tutunma çabası göstereceğiz. on iki elli dokuz arkadaşlar demiştik ki burayı uzun süre test etti. Aşağı yönlü düşmeden e, destek olarak kullandı yani. Güzel bir tepkiyle bugün arkadaşlar şurada bir kademe iki kademe yukarı çıktı. Üçüncü kademenin de üzerine doğru çıkmıştı. Fakat e, satış yiyerek tekrar yeniden altına indi. Yani on üç lira yirmi dokuz kuruş tepe noktasını görüyorsunuz. Zaten burada defalarca kez test etmiş, bir türlü üstüne çıkamadığımız bir E, güçlü direnç noktasıydı burası bizim için arkadaşlar. Ve bugün yine o güçlü direnç noktasının üstünde kalmayı başaramayıp bir üfürük altında kapanışa gitti. Yarın hedefimiz belli. on üç lira yirmi dokuz kuruş, burayı yukarı atmaya çalışacağız arkadaşlar. Burayı bir kez daha yukarı kırmaya çaba göstereceğiz. Aşağıda bir tık aşağıda destek noktamız var. on üç lira on beş kuruş arkadaşlar. Hemen ikisinin arasındaki banttayız. E, yukarı daha yakın, o yüzden on üç lira yirmi dokuz kuruşu yukarı kırmaya çalışacağız Marbel'de arkadaşlar. E, Marbl şirketini biliyorsunuz daha öncesinden de beğendiğimi söylemiştim. Şirketimiz yüzde seksen beş oranında Amerika Birleşik Devletleri'nde döviz bazlı karlılık elde eden bir şirket. Faaliyetlerini de arkadaşlar yüzde doksanını Amerika'da e, sürdürüyor. Buna nazaran e, şirket gerçekten hani Türkiye'deki enflasyondan çok etkilenmeyebilecek bir şirket diyebiliriz. Ve E, son gelen kap haberler içerisinde Amerika Birleşik Devletleri'nde yeni bir deposu vardı. İnşaattı biliyorsunuz. O inşaat deposunu tamamlayıp faaliyete geçtiğini, böylelikle toplam varlıklarını da çoğalttığını söylemişti ki gelen bilançosunda bunu da gözetledik hemen. E, aynı zamanda karlılığını da bir önceki seneye göre yüzde doksan dokuz arttırmıştı. yüzde yüz, yani neredeyse karlılığını ikiye katlamayı başarmış bir şirkette. O yüzden e, beğendiğim bir şirket. Bu kağıdımız çok fazla yukarıları görmedi arkadaşlar. yirmi yedileri falan <laughs> görmüştü herhalde. Ondan sonra tekrar yeniden aşağı inse de şu an bulunduğu şeylere baktığımızda yaklaşık olarak tepe zirve noktasından yüzde elli beş civarlarında aşağıda duruyor. Hala buralar güzel e, görülüyor bence. E, dediğim gibi bundan sonraki süreçte yarın arkadaşlar on üç lira yirmi dokuz kuruş güçlü direnç noktasını yukarı kırmaya çalışacağız. on üç lira yirmi dokuz kuruşu gözetleyeceğiz Marbel'de. Diğer kağıdımız Limak Doğu Anadolu Çimento yüzde bir nokta seksen dokuz oranında bir yükseliş performansı yaptı. otuz dört lira elli kuruşla kapanışa gitti. Uzun süreden sonra arkadaşlar gerçekten ikinci e, yukarıdaki ikinci kademenin üst noktasını bir kez daha test etti. otuz dört lira kırk dört kuruş hedef noktamızdı. Onun da bir üfürük üstünde kapatmayı başardı.
Ama e, burada bir üfürük üstünde kapatmasına rağmen arkadaşlar şu an bulunduğu noktayı şöyle biraz daha büyütmek istiyorum. Daha iyi görebilelim arkadaşlar. E, burayı kırmış değiliz. Yani sadece üzerinde kapatmayı başardık. Bakın şuradaki kırmızı barın iğnesi şu an bulunduğu fiyatla ucuca dokunuyor, temas ediyor. Şurada iki tane iğne şeyi var arkadaşlar. İkisinin ucuna da temas ediyor. Yani bulunduğu nokta hala dirençte arkadaşlar. Burayı yukarı kırdık diyebilmek için buradan iki üç tane bağımsız bar atmamız gerekiyor. Bunun üzerine yani bizim yarınki hedefimiz otuz dört kırk dördün üstündeki yerimizi sağlamlaştırmak. Yani bırak daha yukarı gitmeyi. otuz dört otuz, otuz dört kırk dördün üstündeki yerimizi sağlamlaştırmaya çalışacağız. Yani yarınki hedefimiz otuz dört kırk dördün üstünde kalmak olacak. Yukarı gitmekten ziyade otuz dört kırk dördün üstünde kalmaya çalışacağız arkadaşlar. Tamam, burayı kırdık, artık buranın üstündeyiz diyebilmek için. Çünkü biliyorsunuz Limak Çimento'yu ben daha önce sattığımı duyurmuştum sizlere arkadaşlar. Şu aşağıdaki geniş boşluk alanını görüyorsunuz. Burayı almak için aşağı gitme ihtimali de var kağıdımızın arkadaşlar diye konuşmuştuk ki yukarı yönlü hareketliliğini şöyle baktığımızda bir trend havasında yukarı kademe kademe e, sürüyor kendisini. Yatay bir performansımız vardı burada. otuz iki elli iki ile yirmi dokuz on iki arasındaki bantta yatay performans göstermişti. Bir süre bir kademe üzeri çıktık ve burada yatay hareketliliğini sürdürüyor arkadaşlar. Yukarı vuruyor, dibe vuruyor, yukarı vuruyor ve yukarı vurmuşken buranın üstünde kalmaya çalışacağız. Yani otuz dört kırk dördün üstünde kalmaya çalışacağız. Aksi halde arkadaşlar aşağı doğru tekrar yeniden gelip elli, otuz iki elli ikiyi bir kez daha test edebilir. Yani testere yapabilir. Burada yatay performans biliyorsunuz uzun zamandır zaten aşağıda bir yatay performansımız vardı. Bıktırana kadar yan yan gitmişti. En azından bir kademe yukarıda şu anda yatay hareketini sürdürüyor ve yatay performansımızın üst noktasındayız. Yarın hedefimiz otuz dört lira kırk dört kuruşun üstünde kalmak olacak arkadaşlar. Evet, diğer kağıdımıza geçiyoruz. Bimas yüzde sıfır nokta kırk dokuz oranında bir geri çekilme yaptı. Hisse başına iki buçuk liralık beş yüz on iki lira beş kuruşta kapanışa gitti arkadaşlar Bimas. Şöyle Bimaş'a baktığımızda arkadaşlar Bimaş'ı da sattığımı size duyurmuştum ki zaten Bimaş'ı e, Limak Çimento'nun sattığım parasıyla e, giriş yapmıştım. Limak'ın parasıyla short pozisyon açıyorum burada, kısa demiştim arkadaşlar. Maliyetim kaç liraydı? beş yüz sekiz liradan almıştım. Yukarıdan beş yüz otuz liradan sattığımı söylemiştim sizlere. Arkadaşlar beş yüz otuz liradan sattım ben çünkü aşağıda büyük bir tane boşluğumuz var. Bu boşluğu almak için aşağı doğru iner ise dört yüz seksen üç buçuk lirayı görebilir kağıt. Hani boşluğun alt noktasına inince de destek noktasına kadar sarkacaksa eğer beş yüz seksen üç buçuğa kadar inme ihtimali var bu kağıdın. O yüzden ben beş yüz otuz liradan veriyorum kağıdımı. Maliyetim beş yüz sekiz liraydı. Eğer arkadaşlar beş yüz otuz liradan yani boşluk almaya inerse bakın bayağı bir hayli aşağı doğru tepki buldu kağıt. Eğer dört yüz seksen üç liraya inerse arkadaşlar buradan tekrar yeniden alırsam yukarıdan beş yüz otuz liradan verdiğim kağıdı kırk yedi lira ucuza geri almış olacağım. Bu da çok büyük bir kar e, olarak Değerlendirebiliriz yani. Ha, inecek mi onu tam olarak bilemiyoruz. Çünkü burada arkadaşlar aşağı boşluğa doğru hareket alması için beş yüz yedi lira destek noktası var burada görüyorsunuz. Geldi oradan destek bulmayı başardı bugün. E, fakat daha öncesinde şuradan da destek bulup yukarı hareket almıştık ama daha aşağı çekmişlerdi bizi. Burada da bir üfürük yukarı yönlü hareket aldık arkadaşlar. Şimdi baktığımızda bizim şu aşağı doğru gelen bir düşen hareketi var ya, şurada bak dip noktalarını vura vura e, kademe kademe bizi aşağı çekiyor arkadaşlar demiştik. Buranın üstüne çıkma mücadelesi göstereceğiz arkadaşlar. Yaklaşık beş yüz on sekiz lirayı tekabül ediyor. beş yüz on sekiz lira hedef noktamız. Burayı yukarı atmaya çalışacağız. Düşen e, hareketini yukarı atmaya çalışacağız. Buna nazaran beş yüz on sekiz lira hedef noktamız olacak. Eğer satışlı olup da beş yüz yedi liraya aşağı kırarsa kendimizi dört yüz seksen üç buçukta bulabiliriz arkadaşlar. E, dediğim gibi e, beş yüz on sekiz lira hedef noktamız olacak. Buranın üstüne çıkma mücadelesi göstereceğiz bir maçta arkadaşlar. Eğer boşluk almaya inerse ben yeniden girmek isterim. Çünkü ilerleyen uzun süreçte arkadaşlar Bimaş'ın çok iyi performans, yani bin liralara doğru gitme ihtimali var. O yüzden e, şu boşluğu göz ardı etmeyebilir ama hedefimiz beş yüz on sekiz liranın üstüne çıkmak olacak. Dediğim gibi beş yüzü aşağı kırarsa boşluk almaya sarkabilir arkadaşlar. Gündoğdu Gıda yüzde beşlik bir dökülme yaptı. Resmen bugün seksen dokuz lira doksan kuruşla kapanışa gitti Gündoğdu Gıda arkadaşlar. Aşağıdaki elli sekiz lira doksan kuruşu görüyorsunuz arkadaşlar. Kapanış fiyatımız da elli sekiz lira doksan kuruş. Yani geldi tam destek noktasına burnunu dayadı. Orada bitti arkadaşlar. Aşağı doğru iğne attı ve tekrar yeniden destek noktasına kadar çıkıp oradaki destek noktasının çalıştığını görebiliyoruz yani. Gerçekten e, destek noktamız çalıştı yani. Buradan açılışla yukarı tepki bulma mücadelesi vereceğiz. Şimdi Gündoğdu Gıda'da daha öncesinden de konuşmuştuk. Çanak kulp hareketinden sonra yükselen trend çizgisinden çok fazla ayrıldık. Sert hareketlilikler gelebilir arkadaşlar demiştim değil mi? Şimdi altmış iki liranın üstündeyken ne konuşmuştuk? Bırakın yukarı yönlü hareket almayı, altmış ikinin üstündeki yerimizi sağlamlaştırmaya çalışmamız gerekiyor. Yani yukarıya gitmesinden ziyade altmış ikiden aşağı düşmemeye çalışacağız arkadaşlar diye konuşmuştuk. Düştük aşağı maalesef. Bir alttaki destek noktasına kadar indi. elli sekiz lira doksan kuruşa kadar sarktık. Peki niye altmış iki liranın üstünde kalmaya çalışacağız arkadaşlar diye konuşmuştuk. Onu da hatırlayalım. Şuradaki arkadaşlar eski çanak kulp hareketini görüyorsun. Bak ikinci çanak kulp hareketiyle birlikte yukarı güçlü bir tepki bulduk. Şuradaki çanak kulptan sonraki güçlü hareketi görüyor musunuz? Ve bunun hareketinden sonra bakın ne derece güçlü bir satış gelmişti arkadaşlar. Aşağı bizi ne kadar dökmüşlerdi değil mi? Aynı harekete maruz kalabilirsek eğer e, burada bizi yine yükselen trende doğru çekebilirler. Yani şu yükselen trend çizgisinden çok fazla açıldığımız zaman e, satış geliyor. Yükselen trende kadar sarkıtabiliyorlar bizi arkadaşlar.
O yüzden altmış iki liranın üstünde kalmak önemli bizim için demiştim. Yani şuradaki sert satış hareketini, e, çanağın kulpundan sonraki zıplamak, zıplayıştan sonraki sert satışı bir kez daha görebiliriz. O yüzden altmış iki liranın üstünde, yani yukarı gitmekten ziyade altmış ikinin üstünde kalsak iyi diyorduk. E, kalamadı. elli sekiz doksana doğru sarktı. Yine burası da destek noktası. Açılış da buradan destek bulup yukarı. Yani burada çok fazla paniğe kapılacak bir süreç yok açıkçası, öyle söyleyeyim arkadaşlar. E, yükselen trende kadar gelse dahi, yani elli altı lira otuz kuruşa kadar sarksa bile yükselen trend hem elli altı otuz destek noktasından hem de yükselen trend çizgisinden destek bulup yeniden yukarı yönlü hareket alacaktır diye düşünüyorum. Ama öncelikle elli sekiz lira doksan kuruşta bizim destek noktamız olduğu üzere ve destek noktasına burnunu dayadığı üzere arkadaşlar, buradan açılışla birlikte yukarı hareket almaya çalışacağız. Yani elli sekiz doksan destek noktamızın çalışmasını, e, gözlemleyeceğiz arkadaşlar. Yarın Gündoğdu Gıda'da gerçekten gıda sektöründeki en iyi şirketlerden biri diyebiliriz ki lot sayısının da az olmasıyla birlikte arkadaşlar bu şirketin iyi performans göstereceğini düşünüyorum ben açıkçası, ki aşağıdan yukarı yönlü de bir hayli yol kat etmiş durumdayız. Şimdilik iyi gidiyor. E, performans olarak iyi diyebiliriz. Yani bugünkü satış sertti ama yine de e, bunun gelebileceği şurada, yani çarşambanın gelişi perşem, şey, perşembenin gelişi çarşambadan belli olur derler ya. E, benzerini şu aşağıdaki çanak kulp hareketinde görmüştük zaten ki aynı e, senaryoyu bir kez daha yaşıyoruz diyebiliriz. elli sekiz doksandan destek bulup yukarı yönlü hareket alma mücadelesi vereceğiz canlarım ciğerlerim. Evet arkadaşlarım, anlatacaklarım, konuşacaklarım bu kadar. Anlattıklarım hiç kimse için yatırım tavsiyesi değil. Tamamen kendi kişisel hikayemdir. Herkes kendi parasından, kendi aldığı sattığı hisseden sorumludur. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi. Uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor para göz eyvah aman para göz. Yandım para göz.